Ürün. Tamamen ürün üzerine bir ticaret yapıyoruz. Hatta bütün pazarlama planı ürünü hediye ettirmekle ilerliyor. Biliyorsunuz profesyonel başlangıç paketini aldığınız zaman yaklaşık 16 kişinin birer haftalık numunesini elde etmiş oluyorsunuz. Kyani o kadar profesyonel bir iş ki, ürünlerimiz o kadar tartışmaya açık olmayan ürünler ki sadece firma size şunu söylüyor. Ürünleri doğru kişilere hediye et ve bir hafta sonrasında kahve iç. 6 yıllık, 6,5 yıllık Kyani ticaretinde sadece ve sadece doğru kişileri doğru ürünlerle bir şekilde buluşturabilen insanların hızlı ilerlediğini gözlemledim. Bu başarı formülü mü? Kesinlikle evet. Bakın sadece ve sadece bir ürünü hediye etmekten bahsediyorum. Bunu işi içerisinde yapabilirsiniz, mesai sonunda yapabilirsiniz, sosyal ilişkiler yapabilirsiniz. Sevdiğiniz bir kişiye bir şeyler ısmarlamak ne kadar zor olabilir? Kyani'nin en önemli araçlarından biri ürün ve şu şekilde bir planı var. Herkes satış yapamayabilir, herkesin ağzı laf yapmayabilir, herkesin çevresi olmayabilir, herkes title sahibi olmayabilir ama herkes ürün hediye edebilir. Türkiye'de zaten bedava ne olsa seviyoruz, doğru mu? Hediye almayı seven milletiz. Dolayısıyla arkadaşınıza samimiyetle, göründüğün kadarıyla biraz yorgun görünüyorsun, hayat kaliteni arttıracak bir ürün var, buyur kullan. Beğenirsen bir hafta sonrasında bununla ilgili bir kahve içeriz. Ya da bir iş adamına ürün hediye etmek istiyorsunuz. Mehmet Bey, anladığım kadarıyla ticaretiniz riskli ve geriye gitmekte. Size muhteşem bir üründen bahsetmek istiyorum. Arkasında ciddi bir şekilde bir bilim var. Bu ürünleri kullanın. Beğenirsiniz. Bu ürünlerin Türkiye pazarında 1 milyar dolarlık bir pazarı nasıl kuracağız? Bununla ilgili kahve içeceğiz. Bu iki adayın ürünler tarafından ikna edilerek karşıma gelmesi zaten işin %80'i bitmiş durumda. Tamamen prosedürleri konuşacağız. Öyle bir ürün var ki elimizde insanlar ikna olarak masaya giriyorlar. Bu tekniği doğru kullananlar zamanla zaten Avrupa'da ciddi başarılar elde ettiler. Tamamen ve tamamen ürünün üzerine bir teknikten bahsediyorum. Ürünü hediye etmeniz sizin için takipte bir malzeme olabilir. Örnek arkadaşınıza ürün hediye ettiniz ve bir hafta sonrasında tekrar kahve içeceğini söylediniz. Olumlu ya da olumsuz yorumunu almak için. Çok daha rahat arayabiliyorsunuz. Ahmet de şunu biliyor ki Akif bir hafta sonrasında beni arayacak. Söylediği gibi kahve içeceğiz. Ahmetciğim nasılsın? İyiyim. Ürünleri kullanabildin mi? Evet, hayır. Nasıl bir fayda gördün vesaire. Tamam, bununla ilgili kahve içelim gibi elinizde bir takibe araç var. Aynı şekilde ticari ortaklıkla amaçlı bir şekilde business konuşacağınız kişiye de ürün hediye etmişsiniz. Mehmet Beyciğim, dediğimiz gibi bu ürünlerin detaylarını artık konuşabiliriz. Arabanın içinde artık elinizde bir done var. Bunu herhangi bir saatte herhangi bir kişi yapabilirsiniz. Arabamda sürekli hediye etmek üzerine ürün bulundururum. Tanımama gerek yok. Yani anında sosyalleştiğim bir kişiye bir ürün hediye edip kart vizitimi verebilirim.
Eğer ürün onu ikna ediyorsa zaten benim ikna etmeme gerek yok. İşimiz kesinlikle ikna üzerine değil. Zaten çok net ürünlerimiz var. Bu ürünleri doğru kişilere ulaşmamız sadece. Ve hediye dinamiği gerçekten bu işin çok önemli bir aracı. Basit, kopyalanabilir. 16 kişiye hediye ediyorsunuz. Bunların 6 tanesinin müşteri, 6 tanesinin de iş ortağı aldığını biliyoruz. Sadece 3 tane kişinin 16 kişiye hediye etmesi 48 ve katlanarak büyüyen bir dinamik var. Burada işin sırrı sadece ilgilenenler üzerinde pozitif olanlarla devam eden bir ticaret var. Dolayısıyla ürün aslında bir elektir. Hediye ettiğiniz zaman insanlar ürünü beğeniyorlarsa zaten oyunun içerisine giriyorlar. Beğenmiyorlarsa hiçbir şekilde uğraşmanıza gerek yok. Çünkü tamamen ürünü kullanan kişi üzerine ilerleyeceğimiz için burada işiniz çok kolay. Doğru insanın ürünü hediye edin ve bırakın ürünler çalışsın. Dolayısıyla ürünü kullanıp fayda gören insanlar zaten ya ticari ortağınız olacak ya müşteriniz olacaktır. Bu süreçte ürünlere güvenmeniz ve ürünleri hediye etmeniz yeterli olacaktır.